Afrika felaketlerle anılmayı hak etmiyor. Dev kıta Afrika'nın çöllerden balta girmemiş ormanlara kadar büyük bir doğal zenginliği var. Dünyada başka yerde görülemeyecek canlılar, türlü türlü meyveler, zengin yeraltı madenleri ve bereket kaynağı büyük ırmaklar hep bu kıtada. Buna karşın bazı doğa belgesellerini göz ardı edecek olursak Afrika hep felaket haberleriyle dünyanın gündemine geliyor. Terör eylemleri, darbeler, insan hakları ihlalleri, mülteciler, doğal afetler ve açlıkla ilgili haberler siyah kıtayla adeta özdeşmiş durumda. Sözgelimi ajanslara en son düşen haberlerden biri de Çad Gölü bölgesinde sekiz yüz bin çocuğun yetersiz beslendiği belirtiliyor. Haberde yer alan bilgilere göre Çad Gölü bölgesinde beş yaş altı yaklaşık sekiz yüz bin çocuk yetersiz beslenme ile karşı karşıya. Bunların dört yüz elli bini Nijerya'da, iki yüz kırk yedi bin Nijer'de, altmış üç bini Kamerun'da ve yirmi iki bini ise Çad'da bulunuyor. Bölgedeki geniş alanlara hala insani yardım ulaştırılamıyor. Söz konusu krizin çözümü için iki bin on yedi yılı için gereken iki nokta iki milyar doların yüzde elli yedisi hala ihtiyaç sahiplerine ulaştırılamamış durumda. Bölgedeki ülkeler kuraklık ve açlığın yanı sıra Boko Haram gibi terör örgütlerinin de saldırılarıyla mücadele ediyor. Bir başka haberde ise Nijerya'da doktorların maaşlarının zamanında ödenmemesi, kötü çalışma koşulları ve sağlık sektörüne yönelik yatırımın yapılmaması nedeniyle süresiz greve gitme kararı aldığı belirtiliyor. Dünya gündeminde hiç yer almayan haberler de var. Örneğin yaklaşık on iki milyon nüfusa sahip Güney Sudan'da dört milyon kişi iç savaş nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalmış durumda. Mültecilerin yarısından fazlası ise çocuk. Bölgedeki çatışmalar nedeniyle bölgede gıda krizi ve bulaşıcı hastalık gitgide daha fazla yayılıyor. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyonu Ofisi O K A, geçen ay yayımladığı İnsani Yardım Bülteni'nde sıtma salgınının Şubat ayından bu yana dört binden fazla kişinin ölümüne neden olduğunu açıkladı. Aslında pek çok ülke ve uluslararası kuruluş Afrika'da yaşanan felaketlere engel olmak için çabalıyor. Ancak yaşananlara bakılacak olursa bu yardımların sorunları çözmekte yetersiz kaldığı açık. Bu noktada sorunlara çözüm üretilememesinin nedenlerini temelde iki gruba ayırmak mümkün.
İlki, genelde Afrika'daki gelişmeleri takip eden herkesin fark edebildiği gibi yardımların mahiyetiyle ilgili nedenler. Pek çok kesim yapılan yardımların miktarlarının, ulaştıkları yerlerin ve dağıtımlarının yetersiz olmasından yakınıyor. Örneğin tarım yapılamayacak durumdaki bir bölgede çok sayıda kişinin konaklamaya devam etmesi ve bu kişilerin sayısıyla orantılı büyüklükte bir yardımın yapılmaması sıkça rastlanılan bir durum. Örneğin Somali'de açlık sorununun oluşmasının temel nedeni söz konusu su sıkıntısı ve iç savaş. Aslında ülkenin yeraltı kaynaklarında yer üstündekinin neredeyse yüz katı su potansiyeli var. Somali adeta yeraltı nehirleri barındıran bir ülke. Açılan su kuyuları ile tarım yapmak mümkün. Bunun için ise bölgede sondaj ekipmanlarının temin edilmesi ve yapılacak tarımın iyi planlanması gerekiyor. Türkiye'nin Somali'de bu yönde çalışmaları var. Birleşmiş Milletler şemsiyesi altında Afrika Birliği'nin de desteğiyle oluşturulacak ve tek bir merkezden yürütülecek yardım organizasyonları ile bu sorunu gidermek mümkün. Böyle geniş ölçekli bir yapılanma aynı zamanda yardımların siyasi nitelikli olmasının da önüne geçebilir. Çünkü yardım söz konusu olduğunda bile iki lider, iki etnik grup ya da farklı iki dinin mensupları çatıştığında batılı ülkeler kendilerine yakın gördüklerine yardım etmeyi tercih ediyorlar. Bunun önüne geçmek için tüm yardımların bir havuzda toplanması, ihtiyacı kalıcı olarak karşılamaya yönelik olması ve yardımların bölgelerde temsilcileri ve denetçileri olan merkezlerden yapılması gerekiyor. Özel kuruluşlar veya devletler bölgeye yardım görevini devam ettirebilmeliler. Ancak bu yardımların gözetimi, hatta denetimi kurulacak merkezi ve hiçbir yere bağlılığı olmayan organizasyonlarda olmalıdır. Böyle bir organizasyonun Birleşmiş Milletler üyelerince denetlenebilir olması yardımların tarafsızlığını sağlayabilir. İnsani yardım organizasyonlarında çeşitli siyasi unsurların veto yetkisi gibi ekstra imtiyazların olmaması önemlidir. Bu sağlandığı takdirde kilitlenmelerin ya da siyasi suistimallerin yaşanma olasılığı kuşkusuz daha az olacaktır. Kuşkusuz Afrika'daki felaketlerin hepsi doğa kökenli değildir. Birçoğunun kaynağı bölgesel çatışmalardır.
Örneğin Güney Sudan'da mültecilerin açlık çekmesi ve hastalıklarla boğuşmasının nedeninin aslında kuraklık ile bir ilgisi yoktur. Dünya Gıda Programı Koordinatörü Joyce Luma, bu kıtlığın insani kaynaklı olduğunu açıkça belirtenlerdendir. Bölgedeki nüfusun hemen hemen tamamı çiftçidir ve burada cereyan eden çatışmalar nedeniyle çiftçiler bölgeyi terk etmek zorunda kalmışlardır. Bu esnada insanlar aylardır bulabildikleri bitkilerle ve yakalayabildikleri balıklarla yaşamaya çalışmaktadırlar. Bu insanlar Birleşmiş Milletler tarafından güvenliği sağlanan bölgelerde iskan edilebilir ve balıkçılık ya da çiftçilik yaparak geçimlerini sağlamaları için gerekli donanımlar sağlanabilir. Bölgede hali hazırda koyun ve keçileri aşılayarak besi hayvanı ölümlerinin önüne geçilmesine yönelik bir proje yürütülmeye devam etmektedir. Ancak yapılan yardım ne olursa olsun barış ve güvenliğin olmadığı yerde tüm yardımlar yetersiz kalacaktır. Afrika'da yaşanan insanlık dramının asıl sebebinin farklı çıkar odaklarının güç ve kaynak elde etme çabası olduğu unutulmamalıdır. Bu ihtiras önlendiği takdirde Afrika yardıma muhtaç olmaktan çıkıp dünyanın bir numaralı insani yardım merkezi haline dönüşecektir. Bunun gerçekleşmesi için çıkar odaklarına karşı iyiler ittifak etmek zorundadır. Menfaatperestlerin zavallıları sömürme hırsı ancak bu şekilde durdurulabilir.